Riders of Anadolu'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlere kuryelik yapacaksanız e, hangi motorla çalışmalısınız, o kafanızdaki soruyu şimdi bu videoda cevaplayacağız. Şimdi burada bir tane yüz yirmi beş C C'lik P C X'imiz var. Bir tane elli C C'lik Motolux Nirvana'mız var. Zaten önümüzdeki hafta da, e, bu videonun, bu motorun inceleme videosu zaten kanalda olacak. Motor hakkında bilgi almak için oradan da izleyebilirsiniz. Daha yakında da P C X'in tanıtım videosu olacak. Bir tane de Spacy var. Spacy benim kendi motorum. İkisi de arkadaşımın motoru. İkisi de uzun zamandır kullandığımız motor. Şimdi, e, ha turuncu firma olsun, ha sarı firma olsun, işte mor firma. Siz zaten ismini şu an çözdünüz. İki firmada da çalışacaksanız, e, hangi motorla çalışmalısınız? İşte elli C C'likle çalışsam nasıl olur? İşte acaba Spacy mi alsam, P C X mi alsam, hangisini kullansam daha iyi olur? Şimdi onun cevabını vereceğim size. Şimdi işin P C X boyutuna baktığımız zaman bunun fiyatı şu an iki bin yirmi bir Mart ayındayız ve P C X'in fiyatları otuz bin liraya yaklaştı. Ki bir de bunların iki bin yirmi birleri çıktı. İşte kasa makyajlandı vesaire falan. Ee, bu motor otuz bin liraya yakın bir fiyatı var. Bu Spacy Alpha'mız yirmi iki bin lira cev-, devir bandında. Artı bir tane de elli C C'lik motorumuz var. Bu da on iki on üç bin arasında değişen fiyatları var. Şimdi hangisini almalıyız? İşte ne yapmalıyız? Öncelikle A iki ehliyetiniz varsa elli C C'lik motoru listeden eliyoruz. Burada bize Spacy ve P C X destekliyor. Ben konfor arıyorum. İşte, e, turuncu firmada çalışacağım. İşte çantayı sökerim. İzin günlerimde de rahat rahat dolaşırım kafasındaysanız hemen size burada P C X'i öneriyorum. Çünkü zaten bildiğiniz üzere P C X çok yakışıklı, eli yüzü düzgün, işte uzun yola gidebilecek, şehir içinde sizi üzmeyecek güzel bir motor. Fakat işte ben kurye olacağım abi. İşte tamamen ekmeğimi bu makineden çıkartacağım. İşte bunu tamamen kuryeliğe vuracağım derseniz de Spacy'yi öneririm. Spacy ile, e, P C X arasında ne fark var peki? Neden bunların ikisi ayrı? İşte yani neye göre seçmeliyiz bu iki motoru? İki motorda da teknoloji bakımından start stop var. Ve ikisinde de ön arka birbirine kombine. İkisinde de arka taraf kampana fren, ön taraf disk fren. Fakat P C X'te ekstra daha bir konforlu. İşte jant çapları, lastikleri biraz daha büyük.
Artı dijital gösterge, işte anlık yakıt tüketimi, trip metresiydi. Biraz daha fazla yani dolgunlaştırılmış bir motor. Fakat işin Space tarafına geçtiğimiz zaman sadece start stop var. Teknoloji açısından başka hiçbir özelliği yok motorun. Kuryelik anlamında dağa taşa bayıra vur, işte yağını benzinini koy, hiç yarı yolda bırakmaz. Zaten kuryelik için üretilmiş bir motor. elli C C'likle çalışacak olan arkadaşlar, işte sadece araba ehliyeti olan ve motor ehliyeti olmayan arkadaşlar için de elli C C'likleri daha çok şu an öneriyoruz ve daha çok zaten elli C C'lik motorlarla çalışıyorlar. İşte biraz daha kendilerini geliştirmek için, biraz daha işte motosiklete alışmak için, trafiğe hakim, hakim olmak için, işte çok fazla hızlı gitmesin ama, e, paketleri de yetiştireyim, bir yandan da paramı kazanayım diyen arkadaşlar genelde elli C C ile başlıyorlar. İşin motor seçim boyutları bu şekildeydi. E, motor ehliyetiniz varsa elli C C listeden siliyorsunuz ve kendi konforunuza göre P C X veya Spacy veya, e, X-Max, N-Max tarzı motorlarla da çalışabilirsiniz. Fakat, e, orada biraz daha yakıt devreye giriyor. Yakıtlarından da hemen bahsetmem gerekirse Honda Spacy, e, şey, Hon-, Honda P C X yüz yirmi beş ortalama olarak iki iki ile iki dört arası yakıyor. Şehir içi kullandığınız zaman işte dur kalk trafikler, aralara girme, anlık gaz açma vesaire. Bunlar da yani maksimum tepe noktası bu işin iki nokta beş. Daha fazla üstüne çıkan görmedim. Spacy'ye geldiğimizde de, e, bunda yüz on C C'lik bir motor bloğumuz var. Yine aynı şekilde enjeksiyonlu. Bu da ortalama bir yedi, bir dokuz. İşte çok fazla gazlarsanız iki litre anlık yakıt tüketim olarak görebiliyorsunuz. Bunlar fabrika verisi ve bizim de kendimizin ölçümlediği, hesapladığımız veriler arkadaşlar. Zaten elli C C'nin yakıt şeyine gelmiyorum. Buna bir kere benzin alıyorsunuz. Yani firmadan çıkana kadar bir daha benzin almanıza gerek kalmıyor. Çünkü bu kadar pistonu var motorun. Yakmıyor bir şey. Yani buradaki üç motor içinde yakmadığını söyleyebilirim. Şehir içinde çok fazla ekonomik ve A noktasından B noktasına gitmenin en ekonomik yolları bunlar. Daha sonrasında da seçim yapmak işte size kalıyor. İşte konforu güzel mi olsun, işte burasından far gelsin, o işte kızlara hava atayım falan. Biraz orada sizin kendi istekleriniz ve arzularınız devreye giriyor. Riders of Anadolu'nun bugünkü bölümü bu kadardı arkadaşlar. Ee, eğer bir firmada çalışacaksanız bu üç motordan birisi kafanızda varsa artık az çok kafanızda bir şeyler canlanmıştır. Bunların hepsi bizim kendi deneyimlediğimiz ve kendi kullandığımız sonuçlar ortasında söylediğim şeyler size. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.